Üst düzey yöneticilerimiz olan Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanlarımıza seslenmek istiyorum. Ben 2004 yılında askerlik görevimi ifa ederken yaralanarak üzerine bir de ciddi bir trafik kazası geçirerek %76 oranında engelli kalmış bir vatandaşım. İş talebinde bulunmamın sebebi ise psikolojik dengemin ve tedavimin hızlanma sürecinin ileriye doğru gitmesinden dolayı ben sadece yetkililerden iş talebinde bulunuyorum. Ben bazıları gibi cebine 50'şer bin lira, 60'ar bin lira koyup da aylak aylak gezen bir insan değilim. 14 bin lira emekli maaşıyla çocuk okutmaya çalışan, evimin aidatını ödemeye çalışan, elektrik, su, doğalgaz gibi faturaları ödemeye çalışan, ailemi geçindirmeye çalışan bir insanım. Benim 9 yaşında bir kızım var. İlkokul 3'e gidiyor. Onları kimseye muhtaç etmemek için, karımı ve 9 yaşındaki kızımı kimseye muhtaç etmemek için sizlerden sadece alnımın teriyle, şerefimle, namusumla çalışabileceğim bir iş istiyorum.